Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ufak bir Reels videosu çekeceğim. yirmi bir adet e, lamba kırdıracağız. Şu an lambacinin yanındayız arkadaşlar. E, lambacini seri bir şekilde vereceğiz. E, şöyle göstereyim. yirmi bir adet arkadaşlar. dört, sekiz, e, on iki, on altı, yirmi, yirmi bir. Yanlış değil değil mi? dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane. Aynen. yirmi bir tane var arkadaşlar. Ee, direkt kırdıracağım için Reels videosu çekiyorum. Hadi hemen başlayalım. Ya da şöyle yapalım. Sürpriz olsun. Tık kırdım abi. Tık kırdım. Tık kırdım. Hmm. Bakalım ne çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir adet <laughs> on bir degree Destruction. Gerisi çöp. Arkadaşlar Reels videosunu beğenin. <laughs> Hoşça kalın, görüşürüz.